Günaydın bayırımın gülü.
Sabahın hayır evimin direği.
Kemal rüşvet alacak. Rüşveti alırken biz şakkadı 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 Kemal'in fotoğraflarını çekeceğiz.
Güzel bir adama benziyordu Kemal.
Ben rüşvetçi miyim lan? Beni düşmelecek misin?
Evli bir kadın olduğumdan erim Kemal'dan başkasına düşveremem.
Aşkı derunum, sebebi hayatım.
Sadece ufak minik gece.
Ama sadece bir gece.
İçim darıktı, darlandım ben. Ben sıkıldım, yüreğim sıkıştı. Amip Barış, amip. Aa falça. Kemal? Baba.
Bana Cazibe'yle evli değil misin gibi numara yaptın. Bunu onun için yaptım. Benim için. Bir gece. Sadece bir ufak minik gece.